Merhabalar canlarım. Herkese hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile geldim canlarım. Bu akşam sizlerle aklınızdaki kişi size dair neler düşünüyor, neler hissediyor açılımı yapmak için karşınızdayım. Biliyorsunuz ki günün 3. açılımı ile karşınızdayım. Diğer iki videomuza göz atmayan gönül dostlarım varsa mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Birbirinden güzel açılımlar oldu. Her zaman niyetim kanalımın abonelerine olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek, benle sevgi paydasında buluşmak ve açılımımda çıkacak tüm güzellikleri sevgili hayatınıza dahil edebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenmeniz yeterli oluyor. Bunların dışında kalan gönül dostlarım ise ne yazık ki niyetlerime dahil olamıyorsunuz. Evet, güzel bir açılım yapmaya geldik. Yarın sabah bir sonraki açılımımız saat 8'de. Tekrar inşallah o zaman görüşelim. Bunların hepsi kolektif bir açılım ve zamansız zamana niyetlendiğim açılımlar. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Evet, bir tane erilden, bir tane dişilden cümle alarak açılımıma geçmek istiyorum. Gönderin bakalım o güzel enerjilerinizi. Bu akşam bakalım eril enerji dişiline ne söylemek istermiş? Senin aşkın beni divane etti diyor. Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi senin sayende öğreniyorum diyor. Ve senin aşkın beni divane etti dedi. Erilden dişiline mesaj. Peki bu mesaja karşılık bakalım bu akşam dişil enerji eriline ne cevap verecek?
Bakalım dişilden eriline cevap. Masumiyet dedi dişil enerji ve içimdeki sevgiyi en saf ve masum şekliyle zaten sana sunuyorum. Sen de artık bana sevgini doğru düzgün göster dedi. Çok güzel geldi ya. Ben sana zaten masumiyet enerjilerinde içimdeki sevgiyi en saf ve masum şekilde sundum dedi canlarım. Evet, birbirlerine karşı mesajları bunlardı. O halde ben aklınızdaki kişinin bu akşam gündemiyle bir başlamak istiyorum. Sizlerle beraber bir bakalım. Aklınızdaki o kişinin bu akşamki gündeminde neler hakimmiş? <clears throat> Bir bakalım bu akşamki gündeminde neler var? Şimdi canlarım, bu akşamki gündeminde ne var biliyor musunuz? Kanalımda eril dişil ayrımı yok ama bakın hem düşünen adam hem kalp tutan erkek verdi. Aklınızdaki kişi eril ya da dişil hiç fark etmiyor. Bu akşam bakar mısınız? Gündeminde hem gerçekten bir şeyleri çok fazla düşündüğü hem de çok fazla sevdiği, sevgiyi açığa çıkartmak istediği zaten bir duygu durumu var. Harika.
Şimdi canlarım, bu geceki gündemine baktığımız zaman aklınızdaki o kişinin sürekli hem arayış içerisinde, bir şeylerle asla tatmin olmayan, bir şeylerle asla yetinmeyen, farklı niyetler, farklı amaçlar arayış içerisinde olan, hem de sürekli açgözlülük enerjisi saçan bir kişiymiş. Hatta açgözlülükten de öte davranan bir kişiymiş. Net değil, hep bana verilsin, hep bana sunulsun, hep bana ilgi, hep bana değer, hep bana maddi destek. Ama ben vermem gerektiği zaman kimseye bir şey vermeyeyim. Kimse benden bir şey alamasın dediği noktada ilerlemiş gibi gözüküyor. Artık bu tavır ve tutumları sonlandırmak isteyen bir aklımızdaki kişi var. Bilinçlenmiş, olaylara artık daha belirgin, daha sahici ve daha net bir gözle bakmaya başlamış diyebilirim. Bu durumda onun gözünü daha açtığını, bazı konularda onu daha da ne istediğini bilir bir yapıya getirdiğini ve bilinçlendirdiğini söylüyor. Artık net olmalıyım. Artık bu sevgimi hayatımdaki herkese göstermeliyim. Kim benim için değerliyse, kime değer veriyorsam bunu göstermeliyim ya. Onlar bana nasıl değer veriyorsa, onlar bana nasıl sevgisini sunuyorsa göstermeliyim dediği ve keza sizden de sevginin enerjisini aldığı bir gündemi zaten bu gece hakim. Ve bu kişinin niyeti bütün yaşamak. İlişkide her şeyi yaşamak istiyorum. İlişkide sevgide olsun, saygıda olsun, cinsellikte olsun, aşkta olsun, tutkuda olsun, eğlencede olsun, her şeyi yaşamak istiyorum diyen, ilişki içerisinde bir bütün olmak isteyen aklımızdaki kişi var karşımızda. Her şeyi yaşamak istiyor, bir bütün olmak istiyor. Evli insanlar nasıl birbiriyle her şeyi yaşıyorsa ben de ilişkimde her şeyi yaşamak istiyorum diyen bir kişi var. Eğer biz evliyiz diyorsanız da keza yine evliliğinde bir bütün olmak istediği, yakalayamadığınız o ahenk, yakalayamadığınız o uyum, her şeyi toparlamak istediği bir süreci söz konusu. Evet, düşünen adamla geldi. Kadın ya da adam hiç fark etmiyor açılımlarımda. Ben burada ne görüyorsam onu alıyorum. Herkes hikayesine göre çevirecek. Kolektif açılım bu. Kendi hikayen için özel danışmanlık zaten alıyorsun. Burada ben bir şeyleri düşünüyorum diyen ama düşünürken hayallerinde iyisini kötüsünü aklında canlandıran bir kişi var. Yani hayal kurarken de olumluyu da olumsuz da düşündüğü bir süreçten bu akşam geçiyor.
Artık olaylara dediğim gibi belli bir noktada sahici bakmak, belli bir noktada güven temasını kökleştirmek istiyor. Bazen güvenle ilgili ciddi problemler yaşayan, kendini bulunduğu ortamda güvende hissetmiyor. Ya da açgözlülükten de öte davrandığı için insanlara kimse ona kolay kolay güvenmiyor. Nasıl güven verebilirim? İnsanlar benim güvenimi nasıl kazanabilir? Buna dair kararlar vermeye çalıştığı bir gündem ve buna karar verdiğinde bu süreci hatta kökleştirmek istediği bir gündemi de hakim diyebilirim. Aslında saf sevgiyi veriyorum diyen dişil enerjiler burada yine bir sevgi meleğiyle geldiler. Seviyor, sevgisini gösteriyor ama aklınızdaki kişi ne yazık ki farklı arayışlar ve ilişkide bir bütün olma dönemi içerisinde, arzusu içerisinde. Yani her şeyi yaşamak istiyor. Paramız da bir olsun, evimiz de bir olsun. Belki beraber aynı evde yaşamaya başlayalım. Belki beraber aynı şehirde yaşayalım. İşte ilişkimde cinsellik de olsun, ilişkimde işte ne diyorsanız bütün yaşamak adı altında her şeyi arzulayan ve isteyen bir aklımızdaki kişi bu akşam gündeminde hakim gibi gözüküyor. Ama hep vericiyseniz, hep idare edici taraf sizseniz bu huyunuzdan da bir an önce vazgeçmenizde fayda var diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin bu geceki gündeminde bunlar hakimde. Bir bakalım sizlerle aklınızdaki o kişi bu akşam neler düşünüyor diyelim. Ya sizin gerçekten sevginizden emin olan bir aklımızdaki kişi karşımızda hakim. Bunu net bir şekilde size söyleyebilirim.
Şimdi bu akşam neler düşünüyor dediğimiz zaman hem sevginizden emin olduğu hem de soğuk tavrınızı hissetmeye başladığı ya da sevseniz de bazı konularda hayır dediğinizi düşündüğü bir süreci söz konusu. Seviyor ama hayır diyor. Bu da bazı konularda hayır diyor. Bu da beni kendinden uzaklaştırıyor dediği bir düşünce içerisinde. Oysa o sizi çok arzuluyor. Burada size arzuyla yaklaşıyor olabilir. Siz seviyor olabilirsiniz ama dediğim gibi bütün yaşamak istediği için onun her arzusuna, her istediğine evet demiyor olabilir, kabul etmiyor olabilirsiniz. Burada sanki bazı konularda keskin bir tutumu olan sizler onu kendinizden uzaklaştırdığınızı savunan bir aklımızdaki kişi var. Düşüncelerinde bunlar var. Ve bu düşüncelerde onu sizden uzaklaştırmaya itiyor. Seni çok arzuluyorum. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Benim hayalim de sensin. Bu konuda kendimi çok fazla muhakemeye alıyorum. Gerçekten bu konuda ben de kendimi sorguluyorum. Sana karşı haksızlık ve adaletsizlik mi yaptığımı, her şeyi bekleyerek, yapamayacağım belki şeyleri senden bekleyerek, bu konularda haksızlık mı adaletsizlik mi yapıyorum? Bu konuda gerçekten bir muhakeme kurdum kafamın içinde, kendimi çok fazla sorguluyorum. Ama bu sorgulamanın neticesinde de düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Ve bu benim yeni yöne kapı açmama engel oluyor. Şu anda tek ihtiyacım olan şey senle ortak bir noktada buluşmak. Keza ben kendimden ödün vererek, keza bazı konularda sen kendinden ödün vererek senden bir noktada uzlaşalım diyen bir kişi var. Çünkü sizinle ilgili hayali olan, saf sevgiyi bir tek sizde bulan ama bir o kadar da sizi çok arzulayan bir kişi karşımızda hakim diyebilirim. Hatta bu süreçte beni kendinden uzaklaştırma dediği noktada kendi bir dünya kurmaya çalışmış, kendi başına hayatını idame ettirmeye çalışmış. Çünkü sizin dediğim gibi bazı konularda o kadar sert bir tutumunuz olduğunu görmüş ya da düşünmüş ki bu hususta kendini geriye çekmiş. Bu dünyayı kurduğunda, kendi hayatını tek başına idame ettirmeye çalıştığında da hem muhakeme kurmuş, hem sorgulamış, hem adaletsizlik mi yapıyorum diye üstüne de çok düşmüş. Ama düşüncelerinde netleştiği durum, ortak bir paydada buluşabilir miyiz? Ortak bir noktada buluşabilir miyiz?
Anlaşalım. Sonuçta insanlar konuşarak anlaşır. Biz de karşı karşıya gelelim, bir konuşalım. Dediğim gibi her iki tarafta ortak bir noktada birbirinden gerekirse taviz vererek uzlaşalım dediği bir düşünce bu akşam zihninde hakim. Peki düşünceler böyleyken haydi bir de duygularını soralım sizlerle. Aklınızdaki o kişinin duygularında neler var derken bir tane attı, hem de kılıç üçlüsü. Bakalım ne anlatmak istedi. Arada biri mi var? Kılıç ikilisi. Bakalım. Şimdi ikilemlerde kalan bir aklımızdaki kişi karşımızda hakim. Bunu bir kere kabul edelim. Çok fazla ikilemlerde kalan, ne yapacağını bilemeyen, nasıl ilerleyeceğini bilemeyen bir aklımızdaki kişi duygusallık anlamında karşımızda var. O kadar birbirinizi kalben kırmış, hançerlemiş, yaralamış, belki tavırla, belki tutumla, belki hatalarla, belki söylediğiniz bir cümle, bir sözle birbirinizi çok fazla hançerlemiş ve yıpratmışsınız. Şu anda yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu savunan kalben, duygusal anlamda bir aklımızdaki kişi var. Aslında tamamlanmak arzusu olsa da her gün, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun dese de adım atma konusunda yalnız kalmaya ihtiyacı olan bir aklımızdaki kişi karşımızda bu gece hakim. Bu ikilemler onu çok fazla kararsızlık uğruna bırakmış. Çünkü dediğim gibi bakın şeytan kartıyla geliyor. Arzu, istek, ihtiras bu açılımda şu anın enerjilerinde kolektifin çok yüksek. Aklınızdaki kişi buna çok fazla önem veriyor. Ve bu onu ikilemlere düşürüyor. Bu ikilemlerde onun korktuğu için her şeyden, herkesten kaçmasına sebep olduğunu savunduğu bir duygu sürecine itiyor. Bu durum hatta onun uykularını kaçırmış, huzurunu kaçırmış, bazı konuları çok fazla düşünüyor, çok fazla kafaya takıyor. Ya uyuyamıyor ya bu düşüncelerle gecenin bir yarısı uykulardan uyandığını savunduğu bir akşam da bizi bekliyor. Ama Ortak noktada buluşamamak, birbirimize yeterli gelememek, birbirimizi tamamlayamamak hatalara vesile oluyor. Hani ne benden birlikte oluyor ne de ihanet ettiğim zaman, arzularım, isteklerim için farklı insanlara gittiğim zaman benden kötüsü olmuyor diyen ne yazık ki bir aklımızdaki kişi var karşımızda. Bu yüzden ben gelemesem de seni bekleyeceğim diyor. Çünkü benim arzum isteğim belli diyen duygusal anlamda bir aklımızdaki kişi var. Ne kadar düşüncesel anlamda ortak bir paydada buluşmak istese de duygusallık anlamında bir o kadar size gelemeyeceğine inanan, çünkü istekleri, arzuları belli olan, bu arzularını karşılanmadığı noktada da her an üçüncü durumlara, üçüncü kişilere meyilledebileceğini, ihtiyaçlarını karşılayabileceğini savunan bir aklınızdaki kişi karşınızda hakim. Bu yüzden şu anda duygusallık anlamında çok büyük çöküntü, çok büyük uykusuzluk, bir şeyleri çok fazla kafaya takma ve yalnız kalmaya ihtiyacı içerisinde. Korktuğu için de her şeyden kaçan, bir noktada size bunu yaşatmak istemeyen ama beni de anlamasına ihtiyacım var diyen bir aklımızdaki kişi karşımızda anın enerjilerinde hakim. Bu aralar o kadar yoğun ki kendine ayıracak vakit bile bulamayan, bir an yeniden bir araya geleceğinizi düşünen ama dediğim gibi bazı konularda sizin de ödün ve taviz vermenize çok fazla ihtiyacı olan bir kişi an enerjilerinde yansıyor. Eğer bu olmazsa dediğim gibi üçüncü kişilerin durumlarına duygusal anlamda da çok fazla aç ve açık olan bir kişi karşımızda hakim. Evet, aklınızdaki kişinin gündemi, düşünceleri, duyguları bu gece bunlardı. Haydi o halde birden 3'e kadar bir sayı tutalım bakalım. Hop. Bu 1 olsun. Çevirdi. 2 numara ve 3 numara. 3 sayıdan birini tutuyoruz veya hepsini dinliyoruz. Hangisi sizlere uyumlanırsa onu yorumlara sevgili aldım, kabul ettim, öyle de oldu yazan herkes niyetlerime dahil olabiliyorsunuz canlarım. Evet, 1 numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Seni hiç hak etmiyorum dedi.
Aşk mesajın, onu affet, enerjini temiz tut. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşınma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına, tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi sevgili bir numara. Peki 2 numara aklındaki kişi karşında olsa ne söylerdi? Bana baktığında kendimi kötü hissediyorum dedi. Aşk mesajın neymiş? Melekler seninle, saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla, su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak, sen sevgiyle kal dedi. Peki 3 numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Suçlanıyorum ve bunun hatasını da kabul ediyorum dedi. Aşk mesajın, çaba göster, ilişkini kurtar. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet. Onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al. Çaba ile onu tekrar sevgiye çağır dedi. Hangi numaraya uyumlandıysanız dediğim gibi yorumlara onu yazıp etiketlemeyi unutmayın canlarım. Niyetlerimize böylelikle dahil olun. Aldık, kabul ettik. Uyanları sevgiyle, uymayanları da aynı sevgiyle evrene değişip dönüşmesi için geri iade ettik. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara da aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı duyan, yorum atan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Sabah saat 08'de tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.